7-8 Temmuz gecesi Mustafa Kemal Paşa'ya bir telgraf geliyor ve bu telgrafta kendisinin askerlik mesleğinden alındığı, daha doğrusu görevinden alındığı ile ilgili, yani tekrar Anadolu'ya dönmesiyle ilgili bir çağrı yapılıyor. Bunun üzerine Mustafa Kemal de hem görevinden, yani 9. Ordu Müfettişliğinden hem de askerlikten ayrılıyor. Erzurum Kongresi hazırlıklarının yapıldığı sırada Mustafa Kemal Paşa'nın verdiği bu karar milli mücadelenin kırılma noktası. Bundan sonraki süreçte herkes yani bir anlamda özellikle İstanbul hükümeti diyor ki yani artık milli mücadele bitti. Çünkü askerlikten çekildi Mustafa Kemal ama öyle olmuyor. Tam tersi daha da güçleniyor. Milli irade daha da güçleniyor. Ve başta Kazım Karabekir olmak üzere bütün komutanlar artık hiçbir resmi sıfatı kalmadığı halde Mustafa Kemal Paşa'nın emri altına giriyorlar. Bu olayın en önemli yanı Mustafa Kemal Paşa'nın liderlik özelliklerinin artık tartışma götürmez bir duruma gelmesi. Yani bakın askerlik görevi olmadığı halde yine halk ve bütün millet ve askerleri, emrindeki askerler milli iradeye sahip çıkıyor. Sonra bu milli iradenin daha da ileri boyutlarını görüyoruz. Erzurum Kongresi'nde ve dördüncü maddesi Erzurum Kongresi'nin diyor ki Kuvayi Milliye'yi tek kuvvet olarak tanımak ve milli iradeyi hakim kılmak esastır diyor. Ya burada çok dikkat etmemiz gerekiyor bu maddeye. Çünkü bu madde bizim milli mücadelemizi dünyadaki diğer savaşlardan farklı kılan bir madde. Nedir bu farklılık? Hem içeriye hem de uluslararası güçlere karşı bir mücadele vermiş olmamız. Yani biz içeride monarşiye karşı bir mücadele veriyoruz. Milli iradeyi egemen kılma mücadelesi veriyoruz. Dışarıda da işte işgalci emperyalistlere karşı bir mücadele veriyoruz. Yani bağımsızlık savaşı veriyoruz. Ve bu durum Erzurum Kongresi'nin 4. maddesinde güzel bir biçimde özetlenmiş oluyor. Amasya Genelgesi'nde her türlü etki ve denetimden uzak milli bir heyetin kurulmasının gerekliliği, Erzurum Kongresi'nde başkanlığa Mustafa Kemal'in getirilmesi ve 9 üyeden oluşan bir temsil heyetinin oluşturulması şeklinde yansıyor. Bu temsil heyeti de milli iradeyi söylemesi açısından, göstermesi açısından önemli. Başlangıçta bu heyet sadece Doğu Anadolu bölgesi için yetkili kılındı. Sonraki kongrelerde Türkiye Büyük Millet Meclisi açılıp tam olarak işleri ele alana kadar yine tıpkı meclis gibi görev yapıyor. Millet adına görev yapıyor.
Erzurum'da alınan karar, milli iradeyi hakim kılma ilkesi 4-11 Eylül 1919'da Sivas'ta da benimseniyor. Hatta kongrede alınan kararlar ve burada oluşan hissiyat kamuoyuna mal edilmesi amacıyla Kurtuluş Hareketi'nin yayın organı olan İrade-i Milliye adlı bir de gazete çıkarılıyor. Ya bakın, Halk Hareketi'nin ne olduğunu aslında gazetenin isminden bile anlayabiliyoruz. Bugün tek başına, işte Mustafa Kemal Paşa'nın tek başına olmadığını, aslında arkasında büyük bir halk hareketinin, başlangıçtan itibaren büyük bir halk hareketinin ve bunu bir şekilde halka ilan etmeye çalıştığının göstergesi aslında bu. Bu arada tekrar şey yapabilirsiniz. Sunumu açabilirsiniz. Bir kesinti olmuştu. Yani tekrar sunumu açabilirsiniz. SDU Ratam de tekrar bağlanabilirse iyi olur bence. Yapabiliyorsanız yani. Burada aslında durmamın sebebi bütün bunları izah etmek, yani izah edilmesini istiyorum. Hem kendinize bunu izah etmenizi istiyorum aslında. Erzurum ve Sivas'ta alınan kararlar Anadolu'da yeni bir oluşumu meydana getiriyor. Ve bu oluşum İstanbul Hükümeti tarafından 20-22 Ekim 1919 tarihinde Amasya'da yapılan bir görüşmeyle de gerçekleşiyor ve kabul ediliyor. Artık Salih Paşa hükümeti, yani İstanbul hükümeti bizzat Mustafa Kemal'in temsil heyeti kurulu başkanı ile, başkanı sıfatıyla başında bulunduğu ve 3 gün süren bu görüşmede varılan kararlardan seçim meselesinin uygulamaya konularak Osmanlı Mebusan Meclisi'nin yeniden açılmasına girişilmesi ve Anadolu'nun ortasında doğan milli hareketin resmen hükümet tarafından tanındığını gösteriyor. Bu Anadolu Hareketi için büyük bir başarı. Mustafa Kemal'in etrafındaki kişiler İstanbul hükümetinin bu tanınma olayının şu şekilde yorumluyorlar. Artık Mustafa Kemal bir lider ve biz ne istersek artık Mustafa Kemal ne isterse onu yapabilir. Ama öyle olmuyor. Hatta bir keresinde Yunus Naci Bey Mustafa Kemal'le bu ikili bir görüşme gerçekleştiriyor. Ve diyor ki her kerameti meclisten beklemek durumunda mıyız? Yani açık söyleyeyim diyor, ben bu kanaatte değilim. Mustafa Kemal'in verdiği yanıt çok anlamlı. Bu milli iradeyi vurguluyor. Diyor ki Yunus Bey, biz öyle bir devre yetiştik ki alınan her karar meşru olmalıdır. Millet işlerinde meşruiyet ancak milli kararlara dayanmakla mümkündür diyor. Yani Mustafa Kemal milli mücadelenin döneminin tamamında milli egemenliğe dayalı bir devlet modelini adım adım uyguluyor. Anadolu Hareketi'ni benimseyen bu meclisin aldığı en önemli karar da Misak-ı Milli oluyor. Bildiğiniz gibi Misak-ı Milli 28 Ocak 1920'de oy çokluğuyla kabul edildikten sonra baskılar giderek artıyor ve 11 Nisan 1920'de Mebusan Meclisi kapatılıyor. İngilizlerin çünkü 16 Mart 1920'de İstanbul'u işgali söz konusu oluyor. Ve bütün idari merkezler süratle denetim altına alınmaya çalışıldığında İngilizlerin gerçekleştirdikleri işgal telgrafla Ankara'daki Mustafa Kemal Paşa heyetine bildiriliyor. Ve Mustafa Kemal Paşa Anadolu'ya geçtiği ilk günden itibaren Kurtuluş Hareketi'ni yine Türk milletine mal etmeyi bir parola haline getiriyor. Yani Mustafa Kemal'in ben sadece burada milli irade konusunda milli mücadeleyi aldım ama siz arka planda Selanik'in kozmopolit yapısını, cumhuriyetçi yaklaşımı, Fransız ihtilalinden etkilenen bir Mustafa Kemal'i de düşünebilirsiniz. İstanbul'un işgalinden sonra da Mustafa Kemal bu projeyi artık uygulama zamanının geldiğini söylüyor. Ve 23 Nisan 1920'de Türkiye Büyük Millet Meclisi açılıyor. Bu sadece milli iradenin vücut bulmuş hali ve milli mücadele döneminde şekillendirdiği milli egemenliğimizin kaynağı da bu coğrafyada ve kültürü oluşturan tarihi millet ve tarihini oluşturan millette. Yeni kurulan meclis Resmi anlamda saltanatı kaldırıyor 1 Kasım 1922'de. Büyük bir bağımsızlık savaşı veriyor ve kazanıyor düzenli orduyla birlikte. Ve 29 Ekim 1923'te de iş sadece resmiyet kazanıyor ve Cumhuriyet ilan ediliyor. Şimdi bizim burada söylemek istediğimiz şey aslında hakimiyetin milli olduğu düşüncesi, kültüre dayandığı ve milli olacaksa bu hakimiyet anlayışının, hakimiyet müesseselerinin, hakimiyet şeklinin, ilminin, bu metodun milli bir zihniyet ve milli kültür zeminine oturması ve yeni şekillerinde aynı zamanda bu meyanda değerlendirilmesi gerektiğidir. Gelişmişlik bunun göstergesidir. Biz milli hakimiyet, milli irade düşüncemizi bu topraklardan, bu coğrafyadan alıyoruz. Bu topraklardan, bu coğrafyadan alıyoruz. Yani bu bizim kültürümüze ait bir şey. Çok yani dışarıdan aldığımız bir şey değil. Ve dolayısıyla Mustafa Kemal'in milli mücadelenin başından sonuna kadar ve ölümüne kadar hatta tamamında bunun izlerini görmek, bu milli izleri görmek mümkündür. Bugün 10 Kasım dolayısıyla da bu milli iradeyi anabildiğimiz için çok mutluyuz hepimiz. Bir kez daha Atatürk ve silah arkadaşlarını rahmet ve minnetle anıyoruz. Teşekkür ediyorum her türlü internet zafiyetine karşı beni dinlediğiniz için. Sorularınız varsa alabilirim. Ben çok özet geçmeye çalıştım ama bir sorunuz varsa alabilirim. Yani sanıyorum ki YouTube'daki yayın gerçekleşemedi şeyden dolayı. Bir bağlantı kesikliğinden dolayı.
Çok teşekkür ediyoruz İrem Hocam.
Ben teşekkür ederim katıldığınız için. Sorunuz var mı? Tekrar sorayım mı? Teşekkür ediyorum katılımınız için tekrar. Kürşat Hocam sorun yok galiba.
Hocam herhangi bir sorun yok. Benim aslında bir sorum var size. Yani şimdi Mustafa Kemal Atatürk yaşadığı dönemde benim naciz vücudum elbet bir gün toprak olacaktır.
Tamam.
Ancak Cumhuriyet devam edecektir sözleri vardı. 82 yıl önce bugün vefat eden Mustafa Kemal Atatürk bizlere çok güzel bir miras bıraktı. Bu da milli iradeye dayanan bir Türkiye Cumhuriyeti. Peki yani siz bizim özellikle vatandaşlık alanında, Mustafa Kemal alanında olsun bu konularda çalışan bir hocamızsınız. Biz öğrencilere, öğretmenlere bu konuda milli iradeye sahip çıkmak ve gelecekte de bunu sonsuza kadar devam ettirebilmek için ne önerirsiniz, ne yapmalıyız? Yani mevcut Zamandan da düşünerek bizlere tavsiyeniz nedir?
Bunu Mustafa Kemal'in sözlüğüyle söylemek istiyorum. Bunu öyle o şekilde cevap vermek istiyorum. Mustafa Kemal Atatürk diyor ki tek bir şeye ihtiyacımız var. O da çalışmak. Çalışmak, çalışmak, çalışmak. Ya biz geldiğimiz noktayı yani sadece Türk ulusu olarak değil, milli, ya bireysel anlamda da şu anda yetiştiğimiz noktayı ona borçluyuz ve o da diyor ki sadece çalışın ve Türk milletinin çalışmaya çok ihtiyacı var. Bilim üretmeye çok ihtiyacı var. Sanat üretmeye çok ihtiyacı var. Siyasi anlamda üretim yapmaya çok ihtiyacı var. Ekonomik anlamda üretime oldukça fazla ihtiyacı var. Dolayısıyla bizler Türk genci yetiştirirken milli iradeyi onlara öğretmeye çalışıyoruz. Çalışmak dediğimiz de bu. Herkesin kendi farklılığını gözeterek çalışmaya çalışıyoruz bir taraftan. Dolayısıyla üretmek ve üreten gençleri bu konuda kazandırmanın önemli olduğunu düşünüyorum. Atatürk de böyle düşünüyor. Sadece ben değil. Yani biz sadece konuşmamın başında da söylemiştim. Bir Türk'ün ölümsüzlüğü bulduğunun aslında yıl dönümü bugün. Ve o bu ölümsüzlük kanalından bize her türlü mesajı verdi. Bizim sadece bedenen yok şu an aramızda ama aslında hepimiz Atatürk. Hepimizin birer Atatürk olduğunu düşünüyorum ve bunu hani abartılı olarak da düşünmeyin. Bizler de o şekilde öğrencilerimizi yetiştireceğiz. Siz de öyle bir öğretmen olarak siz de öyle yapacaksınız. Çocuklarınıza anlatacaksınız, bir sonraki nesle anlatacaksınız, onu anlatacaksınız. Dolayısıyla çalışmak bu meyanda değerlendirilebilir bence. Teşekkür ediyorum sorunuz için. Başka sorusu olan var mı? Umarım cevaplayabilmişimdir Kürşat.
Teşekkür ederim hocam soru için. Efendim hocam?
Umarım cevaplayabilmişimdir diyorum.
Hocam çok güzel cevapladınız. Ciddi anlamda teşekkür ederim. Umarım yani bu ülkeyi seven, Atatürk'ü anlayan nice nesiller yetiştiririz ve onun bize en kıymetli mirasını yarınlara taşıyabiliriz diye umut ediyorum.
Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür
Katılımlarınız için teşekkür ederim. Sanıyorum ki başka soru yok. Var mı? Ben hemen pas geçmiş gibi olmayayım ama. Teşekkür ederim katılımınız için. İyi günler diliyorum. Kapatabiliriz toplantıyı.
ederim hocam. İyi günler.